Ee, merhaba çocuklar. Bugünkü dersimize Hatch nasıl yapılır onu size göstereceğim. Hatch'in kısaltması buradadır ama e, yani komutayı buradan da görebilirsiniz ama Hatch'in kısaltması H Enter'dan giriyorsunuz komuta. H Enter'a girdikten sonra size Hatch ile ilgili e, ne, hangi tarama yapacaksanız o tarama ile ilgili bütün yüzeyleri burada, bütün paterni burada veriyor aslında. Burada sayısız e, yani epey bir şey var. Hatch tarama e, örnekleri var. Siz kendi projeniz ya da kendi isteğiniz doğrultusunda bunu yapabilirsiniz. Önce solid diyelim ki ben solid hatch yapmak istiyorsam kapalı alan içerisinde hatch yapma yapabilirsiniz. Hatch yapmanın prensibi alan kapalı olması gerekiyor. Diyelim ki ben böyle yaptım ve bunu birleştirmedim. Alan açıktır. Ben buraya hatch yapabilir miyim? Kesinlikle hatch yapamam. Bilgisayar bana otomatik uyarı veriyor. Neden? Boundary kapalı olmadığından dolayı. Yani burası kapalı olmadığından. E S C'ye tıklıyorum. Fillets'ten bu iki alanı birleştirip tekrar hatch komutuna giriyorum. Tekrar attığım zaman gördüğünüz gibi alan taralı olduğu için kapattım. Tekrar H komutuna girip diyelim ki ben rectangle atmak istiyorum. Hatta ben bunu şöyle yapalım. Bunun içinde atalım. Şimdi gördüğünüz gibi burası çok sık oldu. Ben bunu buradan scale'dan bunu ben beş yaptığım zaman hatch şeyini değiştirebilirim. Yani bunu ayarlarını buradan değiştirebilirim. Hatta burada angle bile isterseniz ben bunu otuz derece yapsam bile gördüğünüz gibi açısını bile değiştirebilirim. Bütün bunları rahatlıkla modifiye edebilirsiniz. Bu çemberi alalım. Copy, Enter'dan bunu alalım, buraya yatıralım. Silelim. Yine hatch komutuna girdik. Diyelim ki ben line seçiyorum. Attım. Boundary is not determined. Hatch attım. Enter. Şimdi gördüğünüz gibi sıkışık oldu. Ben seçtim. Angle'dan bunu şeyde aç şeyden düzelttim. Bunu iki yapalım. Evet, iki gördüğünüz gibi daha şey oldu. Hatta bunu istersek dörtte yapalım. Daha net anlaşılsın. dörtte böyle olur. Bunun açısını da istediğim gibi değiştirebilirim. İstersen bunu altmış yapalım. altmış derece değiştirdiğiniz zaman böyle oluyor. İstediğiniz şekilde değişiklik yapabilirsiniz. Bunu buradan seçip bu taramayı istediğiniz şekilde buradan değiştirirsiniz. Bakın şey yaptık. Full kapladı. Bunu hemen angle'dan bunu angle iki yüz üç yüz yapalım. Pardon, solid yaptık bunu.
Evet, bu çok e, olmadı. Evet. Bunu da istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Scale altmış, açı sıfır yapalım. Scale'ı da üç yapalım. Biraz büyütelim. Evet. Gördüğünüz gibi hatch de böyledir. Tabii bunların içindeki taramaların rengini falan da pattern'i değiştirdiğiniz gibi renklerini falan da değiştirebilirsiniz. Ee, bir de bunların layer var ama layer'ı bir sonraki derste göstereceğim size layer'lar nasıl yapıldığını. Sorry. Layer. Tekrar H Enter'dan bir de şey size göstereyim. Bazı öğrenciler burada. Ah, sorry, biraz hastayım, kusura bakmayın. Bazı öğrenciler e, bu tür renkleri falan da tercih edebilirler. Bunlar tabi istediğiniz şekilde bunları değiştirebilirsiniz. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.